Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F N F oynuyoruz. Rus değil, Rus. Her neyse. Bu arada hangi modu oynayacağımı söylemedim. Hangi mod derseniz Tankman'in modu. Tabii Corrupted Tankman. Normal Tankman'in modunu oynayacak kadar bebe değilim. Corrupted Tankman oynuyoruz. Ha? Şu an gidiyorum arkadaşlar.
One, two, three,
Aa, çok sesi var. Şu an ben Sonic olarak oynayacağım. Kendimi Sonic yaptım ama Corrupted Sonic. Kolay. Bu arada ilk defa oynamıyorum. Girlfriend'in duruşa bak Allah aşkına. Yani Girlfriend sen oyunun en güçlü karakterlerinden birisin ha. Corrupted diyemişsin. Ana, hayır. Vallahi de oyun dondu. Aha, normal Tankman şarkısından. Arkadaşlar birazcık burnum şey tıkalı gibi. O yüzden ses geliyor arkadan. Arkadaşlar bu arada kanalıma lütfen abone olun. Bir de like atın. Ha, bir de bildirim tuşunu açın. Niye? Çünkü her gün bir sürü videolar atmaya çalışıyorum. Atıyorum daha doğrusu. Onlardan haberiniz olabilir. O yüzden abone olup like atın. Beni sevindirin. Ben de zaten ünlü olmak istiyorum. O yüzden YouTuber oldum. Umarım da olabilirim. Arkadaşlar lütfen benim ünlü olmama yardım edin. Ben de öyle Enes Batur gibi falan ünlü olmak istiyorum. Bu arada F N F iyi oynadın diyenler like atsın.
Gelmek üzereler. Bir yere saklan. Yoksa asla kurtulamayız.
Kötü oynadın diyenler yine like atsın.
Sokaktaki her serseri ve ödül avcısı onu sıkıştırmalı.
Be. Git reklam. Heh, gitti.
One, two, three, go!
Arkadaşlar bir dahaki videomda ne oynamamı istiyorsunuz?
Ah! Vallahi de görmedim. Yataktayım ya. Hareket ediyordum tam. Bu arada ben videolarda yüzümü göstermiyorum. Shortlarda falan gösteriyorum hep. Yani shortlarımdan benim yüzümü de görebilirsiniz. Ama videolarımda göstermiyorum. Niyeyse anlamadım. Bir dahakine canlı yayın mı yapsak ki? Evet biliyorum, benden daha iyi oynayanlar da var F N F'den ama ben de yani bu kadar oynuyorum. Bazen iyi oynuyorum, bazen de kötü oynuyorum. <clears throat> Anam! Abi niye bir anda geliyorsun? Ben telefonun başından ayrılmayacağım. Sus lan. Zaten şu boyfriend de her gördüğüne şarkı düellosu ediyor. Başlarım tanklar senin işine. Üst üste nota atıp duruyorsun. Aa, aynı notalardan bir sürü atıyor ya, o biraz sıkıntı. Bu uzun bir şarkı ya biraz. Videodayım değil mi? Evet. Aynen şarkı bitti. Bu arada ben Tankman'ın modunu oynuyorum. Yani tek bir tane şarkısını değil. Bakalım. Skorum üç nokta iki yüz kırk. High skorumu geçmiş. High score şurada yazıyor. Bu da normal skorum. Bu da o.
üç yüz seksen beş saygım var. Reklam. Git. Tamam.
One, two, three.
Oo. Bu ne biçim şarkı ya? Ne oluyor? Ana. Ana. Ay ay ay. Abi elimi Rico'nun silahını almış zaten. Ki onu öldürmeyecek mi? Ah. Arkadaşlar bol bol ee, ne çekeyim? Onun için tavsiye yapın. Mesela tepki videosu veya gülmeme challenge falan çekebilirim. Ne istiyorsunuz çekerim. En çok ne gelirse istenenlerden ona göre çekeceğim. Bazen de konu bulamıyorum. Yorumlara bakmak istiyorum. Ama zamanım olmuyor. Mesela bugün de benim kuzenimin doğum günü. Kuzenimin hakkına bir abone olup like atarsanız. Bu arada benim de doğum günüm sekiz Temmuz. Ve benim doğum günüme hatırına da doğum günü hediyesi olarak abone olup like atabilirsiniz. Hediyem olarak. Niye? Çünkü sadece dedem ve babam ve annem hediye aldı. Bir de iki tane hediyem vardı. Nasıl oluyorsa üç kişi hediye almış. Hediye aldı ikisi birlikte. Dedem de bana yirmi lira verdi. Bu arada doğum günü hediyem olarak onlardan bir tane de üst aldım ve pantolon. Kayıt güzel gidiyor şu an. Haydi bakalım.